Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün size ee, yani arkadaşlar bunu siz belirleyeceksiniz. Ben size bir şey soracağım. Hiç sormadım. Sormak istiyorum. Bu arada e, yankılı bir odada olduğum için kusura bakmayın. Noob Hüso'dayım bu arada şu an ben. E, işte arkadaşlar sizce biz Sizce ben e, Noob Hüso hesabını bırakayım mı? Hayır, bundan bahsetmiyorum. YouTube'u bırakayım arkadaşlar. Yorumlara yazın, dürüst olun. Çünkü ben bunu öğrenmek istiyorum. Videolarıma beş altı like gelmesine seviniyorum. Hatta bazı videolarım doksan yüz görüntüleme alabiliyor. Bu arada Ahmet Ali'nin ve e, şey hmm, Muhammed'in kanalında kanalına da abone olabilirsiniz. Muhammed'inki Crow T V, Ahmet Ali'ninki Brawl Pro T V. O da otuz abone oldu. Yani hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ben zaten ona üç hesaptan aboneyim. Ee, bir dakika. Bu videoda ne yapsak bilmiyorum. Şu an karşımda noob'lar olduğu için hızlı kupa kasabiliyorum. Leon'u ben çıkaralı üç dört hafta oldu. Arkadaşlar bu arada dua edin. İnşallah şu virüs gider. Bugün sinirden pan, e, gerçekten eşofmanımı yırttım. Şaka maka değil. Gerçekten koronavirüs gitsin diye sinir krizi geçirdim. Gittim eşofmanımı yırttım sinirden. Şaka maka değil gerçekten. Oha, sen dibime mi geliyorsun? Ay, acıyım mı sana? Yok, tabii ki acımayacağım. Leon acır mı? Acımaz. Şunları da hemen alalım. Herkes beleş yük bırakıyor. Leon'u çok hızlı şey yaptık. Kupa kastık. Arkadaşlar bir ara virüs... Hayır! Allah kahret. Neyse. Kahretmesin. Bu hesabı niye Leon veriyorsun anlamıyorum. Spike ver, bir şey ver. Niye Leon ya? Ben Leoncu çocuk muyum ya? Bana Leoncu çocuk mu desinler? Böyle de kupa kasabiliriz. Bu arada arkadaşlar canlı yayın açabilirim. Biliyorum çünkü açmasını.
Hmm. Ne yapsak? Ne etsek? Ne yesek? Ne içsek? Bu arada arkadaşlar bilmeyenler için söylüyorum. Ee, son bu büyük oyun bitince artık yani alsam mı parayı? Şu an almayacağım da. Arkadaşlar bu arada biletli etkinlikler girecek. Yani e, son son bir tane etkinlik daha olacak. Sonra da gidecek artık. Yarın da geliyor Sprout. Evet. Çok sevmiştim. Sen de bir sürü kutu kasmıştım. Abi. Neyse arkadaşlar. Ee, o zaman e, şey bir şuradan Dynamite alıp bir girmek istiyorum. Gerçekten arkadaşlar bu videoya dört like atıyor, at, beş like atamazsanız bu bu kanalı kapama riskim artacak. Neden bilmiyorum, kapa neden kapıyorsam ben. Şu an garip geldi ama bilmem, herhalde benim abonem yok diye düşünüyorum resmen. Artık da Brawl Stars sıkıcı gel gelmeye başladı. Yani artık Minecraft'ı sevmeye başladım ben. Yani işim, param ya olsa yani. Ana, ben daha demin ulti mi attım? Aynen. Daha demin Pem'e boş yere ulti attım. Şu an çok kötüyüm. Üf. Ya ben Dynamite'le kaç kupa kastım bu kadar olay oldu ya. Şunu öldürün. Şuraya bir vurayım. Tamam gitti o herhalde. Aynen. Şurada Pam falan var. Lan kafa mı gelecek yanıma? Aa! Aha Nita Baba Show, Nita Baba Show. Lan nasıl öldürüyorum? Vallahi ya. Şu tareti kır bir. Hı?
Hayır. Arkadaşlar daha demin kardeşim konuştu. Kusura bakmayın. Hmm. Arkadaşlar şimdi bizim hatamızda. Bir dakika. Yendik arkadaşlar maçı. Bunlar resmen bana şey gıcıklık yapıyorlar ya. Neyse. Bu arada arkadaşlar eğer bu videoya beş like gelirse, yani kanalı kapamamamı istiyorsanız like istedim e, arkadaşlar. E, bin liramız oldu. Çok iyi bir şey. E, kardeşimle Skyblock'un devamını gel gelecek ve haftada bir çekeceğim artık. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın çekerim. Ee, ama savaş kırıntılarının süresi gidiyor. Bu arada Lazali şu an canlı yayında. Ee, YouTuber'ları kapıştırıyor. Bilmiyorsanız söyleyeyim. Söylemiş oldum. Benim Poco'm güçsüz, onu bir level arttırayım. Kaç vuruyor şimdi? Profil saz. Lan Poco'ya buff mı geldi? Bir dakika arkadaşlar, ben bir kaç vuracağım ben dostluk maçında? Abi gerçekten Poco'ya buff mı geldi? Bir aç. Lan bir dostluk maçı aç. Heh. Hemen bir saat gir. Kaç vuruyor bakalım. Acaba buff mı geldi? Lan Poco'ya buff gelmiş lan herhalde. Oo, kesin Poco'ya buff geldi. Abi kesin buff geldi. Poco ne olmuşsun ya kardeş? Bu ne? Herhalde takım arkadaşına can veriyordur. Lan Poco efsane buff'lı ya. Buff'ın babasını yemiş Poco. Ha, şarkı söylüyor, canı çoğalıyor. Neyse arkadaşlar çıkalım. Hmm, daha şarjımız var. Bu arada ee, şey belki yeni seri de çekebilirim. Arkadaşlar. Çok isterseniz Mini World de çekerim. Hmm. Neyse arkadaşlar bu video bu kadardı.